Cenab-ı Hak bütün ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Hepsini bir ve beraber eylesin. Hepsini de omuz omuza eylesin inşallah. Suriye'de, Filistin'de, Mısır'da, Çin'de, Urumçi'de yani ve Hindistan'da, Bangladeş'te, Pakistan'da, Afganistan'da, Somali'de ne yazık ki ümmetin kanı akıtılmakta. Ne yazık ki ümmet de bu noktada tek vücut olabilecek noktada değil. İşin en acı tarafı bu. Bir halifesi yok, bir imamı yok, bir emiri yok. Ümmetin bir Birleşmiş Milletleri yok. Örneğin, öyle örneklemek istemezdim ama önceden halifesi vardı. Halifenin arkasında kuvvetli bir devlet vardı. O devletin siyasi, askeri, ekonomik, sosyal gücü vardı. O halife İslam dünyasının içerisinde İslam dünyasının liderliğini yapıyordu. Nerede bir Müslümanın burnu kanasa onun hesabını soracak, ona karşı duracak bir sistem vardı. Ne yazık ki 100 yıldan beri, 90 yıldan beri böyle bir sistem yok. Bu sistemi küfür tek millettir, birleşip lav ettiler. Ve Müslümanlar başsız kaldı. Müslümanların ne siyasi bir otoriteleri var, ne askeri otoriteleri var, ne sosyal otoriteleri var, ne de ekonomik otoriteleri var, ne kültürel otoriteleri var, ne de dini otoriteleri var. Hiçbir otoritesi yok. Bunlar tabi bize anlatılmayan, göz ardı edilen şeyler. Bunları anlatanları da zaten derdest edip toparlayıp götürüyorlardı önceden. Şimdi Müslümanların bir otoritesi yok, halifeleri yok dediğin zaman halifeliği sen yeniden yerine mi getireceksin devrim kanunlarına aykırı davranmaktan? Önceden küldürt içerideydi adam.
Ama görülüyor ki gün geçtikçe Müslümanlar bu otoritesizliğin cezasını çekiyorlar. Bu otoritesizliğin ızdırabını çekiyorlar. Birileri geliyor kafasına göre bombalıyor oraya gidiyor. Birileri geliyor kafasına göre işgal ediyor. Birileri geliyor demokrasi getireceğiz deyip kan revan içerisinde yakıyor, yıkıyor, gidiyor. Kimse ona niçin yaktın, yıktın deme noktasında değil. Irak'a demokrasi gelecekti hala da. Yakıldı, yıkıldı, kan revan oldu, harap oldu koca bir ülke. Hala da demokrasi yok. Demek ki dertleri demokrasi değilmiş. Olmuş olsaydı Mısır'da da şu anda müdahale olmayacaktı, darbe olmayacaktı. Dertleri demokrasi değil. Dertleri insanların özgürlükleri değil. Dertleri İslam dünyasını yakıp yıkmak, kanını içmek. İslam dünyasının elinde ne varsa hepsini ütmek, yok etmek. İslam dünyasını köleleştirmek. Şu anda kölelik var, daha da köleleştirmek istiyorlar. Şu anda köle İslam dünyası, daha da köleleştirmek istiyorlar. Yani İslam dünyası şu anda Türkiye dahil köleleşmemiş değil. Köleyiz. Ne olacak ki? Bir taraftan bir düğmeye bastılar. Yok Gezi Parkı'ydı, yok ağaçtı, yok kumdu, çakıldı, yok yapraktı. Yaktılar, yıktılar ortalığı. Kimse hesap soramadı. Şuradan bir tane Müslümanın üzerine bir çakı bıçağı bulsalar perişan ederler. Perişan ederler. 28 Şubat'ta o kadar basıldık biz. Aradılar, taradılar, bir çakı bıçağı bulamıyorlar. Bulsalar yakacaklar ortalığı. Allah bize selametlik versin inşallah.